Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bunların adlarını yazdık. Çektiğimizde ne çıkarsa onu yiyeceğiz ya da yalayacağız. Doruk çek.
Ya da içeceksiniz.
Evet. Seç hadi.
İçeceğiz olması.
En büyüğünü aldım. En büyük yerde galiba. Minibon şeker ye.
Yes!
Al.
Yes! Ya.
Bu çıktı.
Yes! Bu çıktı. Yes.
Sen yene kadar ben de açayım.
Çok sevindim. Çok sevindim.
Ha kırdı.
Hem
Portakal suyu iç.
Portakal suyu iç.
Onu bitirmen lazım biliyorsun.
Tamam iç.
Aa, çok güzel.
Bitirmen lazım.
Gel bitireyim. Sana da bitireyim.
Bir kere de ağzına dik, öyle olmaz. Öyle olmaz.
Bitirdim. Sen de. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Ne?
Çay şeker ye. Çay şekeri ye. Dur, çay şekeri ne buradadır?
Nasıl içebilirim yani?
Evet. Ay arkadaşlar. Ağzına. Hayır hayır. Yeme, hepsini yemek zorundasın.
<laughs> Evet doğru. O da bir şeker sonuçta sayılıyor.
Güzel. Güzel. Kola da kötü değil. Ama öyle dökülmüş.
Limon tuz suyu iç. Limon tuzlu suyu iç.
Ya bu içeceksin.
Bu neden? Nerede bu da?
Ya bu içeceksin, ben içtim. Tamam abi.
Onu içmezsen ceza var. Onun ya yarısını getireceksin. Yarısından daha az olacak.
Ama ceza vereceğim.
Evet ama içemezse.
Ama hepsini içmek yok.
Hepsi değil yani. Yarısından biraz daha fazla içeceksin.
Ceza vereceğim.
3 yudum daha içsen tamamdır. Biraz fazla al, öyle küçük küçük almak yok. Bu biraz fazla olsun şimdi alacağın.
Ceza vermiyorum.
Evet arkadaşlar, ceza vermeyecek.
Hiç ceza
Hepsini içti.
Ceza vermiyorum.
O biraz kötüledi.
Doruk kendi paçanı kurtardın ya.
Sana yapıyorum.
Hadi.
Çabuk. Açtım. Ne varmış? Nerede ya? Şey mi?
Bir kaşık nar ekşisi ye.
Nar ekşisi nerede?
Burada. Hepsini bitiriyorsun.
Onu dökmeden, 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 dökmeden.
Bö, bö diye yapmak da yok. Bunu ben isterdim. Tadı güzel çünkü. Yalan. <laughs> Dora şimdiye kadar çok iyi çıktım.
Geldi.
Güzel olur tabii. O limon tuzu biraz kötü olacak galiba.
Mandalina ya işte.
Keşke bana hep çıkıyor onlar.
Al bir tane.
Şimdi arkadaşlar seçtim. Çok seçtim.
Tuz ye.
Tuz yiyeyim.
Hepsini.
Ha, bu biraz kötü olacak. Yok, hepsini yemek zorundasın. Hepsini. Tamam, tamam, tamam.
Suyunu iç ama.
Hepsini yemesin, hepsini yemesin.
<laughs> Suyunu iç. <laughs> Dur suyunu bitirme ki buna da kalsın. <laughs> Doruk ceza vereceğim.
<laughs> Yok yok, o hepsini yemese de olurdu tuzun.
Ay, Doruk ya.
Ama kabul et.
Tamam, seni kabul ettim. Ceza yok sana.
Çok çok bu çok kötü olduğu için.
Tamam.
Geçer ya. Pis. Peki bana o
Limon tuzu.
Mecbur yiyeceksin.
Doruk bunda kesin bana ceza. Bana ceza gelecek. Doruk şimdi ben cezanı ayarla. Ama hepsini yiyeceğiz.
Evet. Öyle yalayacaksın, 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 bitecek o. Ceza bayağı kötü olacak.
Ay böyle bakacaksın.
Bıraktım yoksa yedim hepsini.
Bak. Ceza vereceğim şimdi bak.
Veremezsin, veremezsin bana.
Vereyim.
Yok, veremezsin çünkü içti.
İşte için vereyim.
Veremezsin işte.
İşte vermem işte. Limon yalayacağız.
Evet, şimdi devam edin. Devam edin, devam edin.
Şimdi ben yapıyorum.
Zaten geriye
Açıyorum.
Sen beni korudun.
kalan
Ne varmış?
Yani limon, 5 kere limon yala.
Limon yağı. Sadece bu kaldı.
5 kere limon yala.
Hepsi o da sana kaldı. Onu da sen al şeyi.
Aynen. Bu adaylanmış.
Efendim?
5 kere 1, 2, 3, 4, 5.
Ah 5 ya.
<laughs> Bunun hepsini içemem ben ya. İçerim ben.
Ben de içimde olur.
Keşke ben suyu hepsini içseydim. Keşke.
Ay, sana gelmedi.
Yapacak bir şey yok. Limon çok ekşiydi limon. Bir tane limon tuzu yere.
Burada ne ki ben de limon tuzunu yedim.
Hayır, sen hiç ceza vermedin. Hiç ceza yemedim. Hep sadece yedim. İki tane yedim cezayı. Şeyimiz bitti.
Hadi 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 hadi.
Şeyimiz bitti.
Ama ben önceden de canlı ders izlerken
Videomuz bitti. Tamam abi. Yemedi.
canlı ders izlerken de su içtim bir şişe.
Ne?
Ay.
Tamam tamam. Onu da bitir. Onu da iç, onu da iç, onu da iç, onu da iç, onu da iç.
Ceza verin bak. Cezayı kabul etmem.
Onu da iç, onu da iç, onu da iç.
Abi ben dayanamıyorum.
Tamam, onu ver, bir şey olmaz, daha ya içtin zaten.
Sana ceza verdim.
Veremezsin.
Vereyim.
Çünkü içti bak.
Nasıl içmemiş?
Elif onu da iç daha. O ceza vermez.
Ceza vereyim bak. İç. Ver, ver.
Tamam, daha veremezsin.
Hayır.
O bir şey olmaz. O zaten o sayılmıyor. Hı hı.
Ben öyle yaptım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Elsa biraz kötüledi.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Nasıl çekeceğim ya?
Görüşürüz arkadaşlar.